Evet arkadaşlar, elimize bir tane Baysallar mikro işlemcili kombi voltaj regülatörü geldi. Bunu enerji verdiğimizde çalışmıyor. Şurada bir açma kapama düğmesi var. Şu an açık konumda. Kapatıp tekrar açıyoruz. Yine çalışmıyor. Şurada bir tane cam sigortası var. Bu cam sigortayı yerinden söküp ölçü aletimizle buzzer konumunu alıp ölçtüğümüzde cam sigortamızın da sağlam olduğunu gördük. Şimdi cam sigortamızı yerine takalım. Şöyle vidalarını açmakla işe başlayalım. Yani buradan anlıyoruz ki cihazımızın sigortası sağlam. Ama sanıyorum ki içinde bir sorunu var. Şimdi ona bir bakalım. Şöyle kenarlardan hafifçe açtırarak üst kapağımızı açıyoruz. Şurada da vidaları varmış. Daha önce sökülmüş. Zaten biz de sökecektik. Şöyle gözle içine bir baktığımızda toprak kablosu, sorun yok. Biz onu yerine bağlayacağız. Kartımızın üzerinde şöyle baktığımızda şurada belki görüyorsunuzdur. 12 volt voltaj regülatörümüz var bir tane. 7812. Onun çatlak olduğunu görüyoruz. Şöyle kartımızı biraz daha çevirip arkadaki yollara falan baktığımızda sağlam gibi gözüküyor. Şu anda gözle gözüken bir tek sıkıntı var. 7812 voltaj regülatörümüz. Ondan da bizde bir yerlerde olacaktı. Onu bir bakalım. Onu bulup devam edelim.
Başlattım.
Şöyle voltaj regülatörlerimizi bulduk. Kamerada yazı okunuyor mu bilemiyorum. Bu da L7812CV diye bir voltaj regülatörümüz. Şuradan bunu sökmekle işe başlayacağız. Tabi bacak yönlerine dikkat edeceğiz. Söktüğümüz şekilde yenisini buraya takacağız. Şöyle biraz lehimle doldurup tekrardan çektirmemiz daha işimizi kolaylaştıracak sanıyorum. Fabrikasyon lehimler biraz daha zorluyor bizi bu konularda. Diğer voltaj regülatörümüzü alıp bacaklarına dikkat ederek yerine takıyoruz. Şurada bir küçük anormallik var. Onu lehimle doldurarak yapalım. Regülatörümüzün fazla bacaklarını kesip lehimlerimizi tekrar bir tazeleyelim. Şurada önemli bir şey de değil ama toz kütlesi gördük. Onu da oradan sildik. Şimdi bir cihazımızı toplayıp şeklimizi eski haline getirip tekrar fişe takalım. Bakalım durum nedir bir görelim.
Hatta üst kapağımızı bile kapatmadan takıp görebiliriz. Şuradan düğmemiz şu anda kapalı. Fişe taktık. Elektriği açtık. Baktık, gördük ki cihazımızın ekranı geldi. Giriş voltajımız 240 volt. Şurada üst kapağı yerine oturttuğumuzda bunu göreceğiz. Şöyle bakarsak giriş voltajımız 240 volt. Çıkış voltajımız 219-220 volt. Şu anda cihazımız stabil çalışıyor gibi gözükmekte. Hatta cihazımıza elimizin altındayken havyamızın fişini takıp bir de yük altında çalıştıralım. Bir 60 wattlık bir havyayla. Şu anda 60 wattlık havyamız cihazımızda takılı. Stabil çalışıyor. Bu şekilde cihazımızı toplayıp